Adım Nazar Yılmaz. Çıraklık Eğitim Okulu'na gidiyorum. Sonuncu sınıftayım. Mesleğimi severek yapıyorum. Dikişte nakışta biraz daha ilgim vardı. O yüzden bu mesleği seçtim. Ailem de istiyordu zaten. Başka bir işte çalışıyordum normalde ben. Okulumdan çıkmıştım, ara tatile girmiştim. 4 yıl oldu tabii buraya gireli. Ailem istedi. Biraz da ben çıraklıkta falan olmayı daha çok istedim. Mesleğim olur diye düşündüm. Sabah 8.30'da geliyorum. Akşam 6.30 gibi falan çıkıyorum. Gayet güzel geçiyor. Patronumla iyi geçiniyorum. Müşterilerimle. Genellikle çok yoğunluk oluyor müşterilerimizden dolayı biraz. Ama güzel geçiyor. Etek dikiyoruz, gömlek dikiyoruz, tamirler yapıyoruz. Aynen, pantolon paçaları yapıyoruz. Gömlek tamirleri yapıyoruz. Her türlü tamir yapılıyor. Belin lastiğini takacağım üzerine eteğin. Bu ölçüleri aldığım yüzden daha her tarafı aynı şey eşit olması gerekiyor. O yüzden benim için daha kolaylık oluyor. Ölçüsünü aldığım yüzden her şeyini kendim yapabiliyorum.
Tamam, overlockları çektin. Olsun, etek ucunu en son dikersin. Kaydırmadan yaptın değil mi? Güzel olmuş. Eşit gitmişsin. Evet. Güzel. Devam et.
Hem diplomalarımızı alıyoruz hem bir katkısı oluyor. Çok, hem de bir meslek öğrenmiş oluyoruz. Bizim için çok iyi bir şey yani. Ben bütün herkese tavsiye edebilirim öğrencileri genellikle. Bir miktar da harçlık alıyoruz devletimizden. Genellikle astarlı bir şey diktiğimizde şöyle ceketti olur, pantolon olur. O şekil şeylerde biraz zorlanıyor. Ama güzel ve zevkli oluyor. Zor yanları da var, kolay yanları da var bu terziliğin. Ben en çok mesela gömlek dikmeyi severim. Hem basit hem kolay. Zorlukların diğerlerine göre daha kolay. Bir de şu an terzilik yapan kimse yok. Bize de lazım olan bir şey. Kıyafet giydiğimiz sürece yani çok lazım olan bir şey.
Çok kendimi daha iyi hissediyorum. Hem aileye katkı hem kendime katkıda oluyorum. Yani kendi ihtiyacımı çıkartmış oluyorum. Hem de diplomalarımı almış oluyorum. Yani çok bir şey hissetmiyorum. Benim de bir günüm olduğu yüzden o günü kendime ayırabiliyorum. Kendi söküğümü gerçekten dikemiyorum. <laughs> O bir gerçek.